Nurettin, Nurettin Başkıran'ın kurbanı. Allah kabul etsin inşallah. Maşallah, maşallah. Ne tosun seçmiş ha Nurettin abi. Ay maşallah. Şunun sırtına baksana. Uçak indir ha. Şş, hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hop. Sür. Sür sür sür. Dur ayağı heh.
Aldım onu. Hadi oğlum.
Aa, dur ayağı var, ayağı var, dikkat et. Ayağı var.
Hadi oğlum.
Arabaya çek.
Ayağına, ayağına, ayağına. Dur, ayağına vurma.
Yüklen abi, yüklen. Şey yap. Heh.
Arabaya çek.
Ne tekme at.
Yok ya bakma bakma.
Dur sen telefonu tut, ben şey yapayım, dur.
Yok kırmam, böyle ufaktan vuruyorum baba ya.
Hele bak ya. Dur dur sen tut bana. Heh heh heh, kapat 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 kapat. Kapat Metin.
Kapat kapat.
Ay maşallah, kantara sığmıyor.
Tamam.
Çıkın bir kantarın yanına şöyle net çekelim. Nurettin Beş Başkıran abi. yedi yüz on beş abi, tam yedi yüz on beş kilo. Al Musa abi. Şöyle net de göstereyim. Heh.